Ya hanım ne yapmış acaba yemeğe? Çok acıktım ya. Karnım çok acıktı. Hanım hanım ben geldim.
Bey kapı açık gel.
Merhaba hanım. Yemeğe ne var?
Ya hamile olduğum için yemek yapamadım.
Ben orada 7 saat çalışayım. Sen yemek yapmıyorsun he? Sen nasıl kadınsın böyle?
Sus be.
Boşanıyorum lan senden. Ayrılıyorum lan. Allah belanı versin lan. Yürü git lan buradan. Şerefsiz gerizekalı.
Asıl Allah senin belanı versin. Yürü git ya. Ben dünden hazırım boşanmaya. Mal. Ah karnım, ah sancım var. Bebek geliyor. Ah vallahi da bebek geldi. Canım oğlum benim. Oğlum mu kızsa ya bu? Galiba erkek.
Anne. Anne günaydın.
Günaydın oğlum. Kahvaltı hazır, hadi geç masaya.
Duyamadım, bir daha söyle.
Kahvaltı hazır diyorum oğlum, geç masaya.
Tamam. Nyam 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 nyam. Nyam nyam nyam. Tamam anne, ben yedim doydum. Anne ben dışarı çıkacağım ya.
Tamamdır, arkadaşlarınla mı çıkıyorsun?
Evet, top oynayacağım.
Tamamdır, güle güle.
Hadi görüşürüz anne. Bakalım ne yapıyor lan bu lavuklar. Selam arkadaşım. Ben de oynayabilir miyim?
Selam. Hayır oynayamazsın. Tipin çok korkunç.
Ya tipim nasıl korkunç ya. Hayır oğlum, ben de oynayacağım.
Hayır oynayamazsın. Bu benim topum.
Ulan. Bak annemi çağıracağım ama. Ya ver lan. Lan döverim lan seni. Anne.
Top benim topum.
Anneciğim.
Top benim topum.
Oğlum bak yumruğu çakarım alnının ortasına. Top da benim artık lan.
Lan çocuk. Hemen o topu oğluma ver, yoksa bu baltayla senin bacaklarını kırarım ha.
<laughs>
Tamam ama o benim topumdu ama.
İyi oldu annem. Vallahi gel anne, bedavaya beleşe topumuz oldu. Bundan sonra top da benim ulan, adam ol. Hadi anne götürelim bunu.
Hadi gidelim oğlum.
Hadi. Ya yürü git. Bak seni. Bebe.
Evet arkadaşlar, hadi üst kata çıkalım. Ayşe, Ahmet gelin üst kata çıkalım. Gelin hadi hadi hadi. Harçlıklar da bir güzel sömüreyim. Ahmet harçlıklar da lan, ver harçlığını.
Tamam abi.
Tamam aldım. Aldım, güzel. Şimdi Ayşe, senin harçlığın nerede?
Ya ben getiremedim.
Ne demek götüremedim lan? Ayşe annen şey yaptı mı yemek?
Evet yaptı.
Ver bakayım ne yaptı?
Al.
Aldım. Yam yam yam. Ama hala sana kızgın, harçlığı getirmedin lan. Ne demek getirmedin? İteyim seni bir güzel. Işıklar gitti galiba. İteyim seni. Al bakayım. <laughs> İyi oldu. Puh sana. Puh puh. Ahmet bak görüyor. Ne oldu lan? He Ayşe?
<laughs> Bacağım çok ağrıyor.
İyi oldu lan Ayşe. <laughs>
Ya ben bu serseriden çok bıktım ya. Nefret ediyorum ya ona.
Lan lan ne diyor lan bu?
Sevmiyorum.
Ne diyorsun lan sen?
Abi, abi yapma abi, ne olur abi. Abi ne olur yapma abi, kurban olayım abi yapma.
Al şu yumruğu. Al lan şu yumruğu.
Abi yapma abi.
Al ulan. Al şu yumruğu.
Yapma serseri abi, yapma.
Şu tepiği de. Ulan.
Abi yapma.
Senin ben. Al bakayım.
Abi yapma abi.
Sen ne diyorsun lan bana it herif?
Abi. Abi. Al bakayım, yapma abi.
Gel lan kafanı şu işemeklere vuracağım oğlum senin. Al bakayım. Al. Şu yumruğu. Bir tane de daha tepik.
Abi yapma abi. Abi körün köpeğin olayım abi, yapma. Abi.
Ulan it herif. Tüh sana.
Hayır.
Gidiyorum ben. Adam ol lan. Dur. Ne oldu lan Ahmet? İşte yüzüm böyle yamulttum senin yüzünü. Yemek mi yiyorsunuz lan? He yiyin.
Ay abi.
Yiyin lan yiyin yiyin. Ayşe gel sen bakayım. Gel böyle.
Tamam geliyorum.
Gel lan. Gel. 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 Gel dedim. Şimdi Ayşe'cim.
Bu müdürün anası nerede lan?
Şurada. Soldaki oda.
Demek şurada. Şimdi git bana müdürün cüzdanını getir.
Hayır, ben hırsızlık yapamam.
Tamam, o zaman yumruğumun tadına bakarsın.
Yok yok, yapma yapma, tamam istemiyorum.
Hadi getir. Bir dakika daha dur dur.
Ya of ya.
Orada bir tane koruma var, geçen görmüştüm. Lan Ahmet iti. Gel lan buraya.
Tamam abi.
Gel.
Sinirlenme sen yeter ki. Kulun köpeğim olayım.
Yalakaları sevmem. Yalaka. Şimdi sen burada bir tane koruma var. Onu oyalayacaksın, tamam mı lan? Bu da soyacak, tamam mı?
Efendim abi ne yapacağım?
Oğlum duymadım lan. Kör herif, kar herif. Burada bir tane koruma var. Sen korumaya oyalayacaksın. Ayşe de cüzdan çalacak. Tamam mı? Tamam.
Tamam abi.
Lay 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 lay.
Abi, abi, abi.
Ne oldu?
Abi ne olur yardım et. Abi tuvalet yılan gördüm abi ne olur.
Ne oldu?
Yardım et abi.
Ne? Yılan mı? Tamam.
Abi gel. Gel abi. Abi. Abi.
Tamam, silahımı aldım.
Burada.
Burada mı? Giriyorum, giriyorum.
Burada abi.
Ha hani çocuk, ben burada yılan görmüyorum.
Abi orada abi.
Bak bakayım.
Orada.
Hani nerede?
Heh, ben de şu kapıyı kilitleyeyim.
Lan lan ne dedi lan? Lan aa, kırışık kırıl. Oğlum ya
Özür dilerim abi ama bunu yapmak zorundayım.
Oğlum tapancam da işlemiyor.
Hadi eyvallah.
Oğlum tapancam da işlemiyor. Müdür burayı demirden yapmıştı. Bir gün gerçekten de yılanlar bastığı için girmesin diye demir yapmıştı. Oğlum atın. Ulan çocuk okulda attıracağız lan seni. Ah ben de ofisime gireyim.
Müdürüm bakar mısınız?
Evet buyur Ayşe kızım, ne oldu?
Birisi sizin arabayı çiziyor.
Araba mı çiziyor? Kim ulan o?
Cüzdanını da buraya koymuş. Hemen şu cüzdanı alayım. Tamamdır, aldım. Şimdi gidebilirim. Serseri abiye götüreyim bunu.
Nerede kaldı bunlar ya? Nerede kaldı? Oh. Oturayım ben de. Ha, parayı getirdin mi kızım?
Evet, getirdim.
Ver bakayım. Hadi hadi hadi. Çabuk çabuk.
Buyur.
Güzel. Defol lan şimdi, defol.
Tamam ya.
Aferin, paraları getirmişsiniz.
Yaptım abi. Dediğini yaptım.
Güzel. Defol lan şimdi, defol. Defol. Şimdi ben de şimdi ben de Tamam, şimdi ben de karıya kıza gideyim, bu paraları vereyim.
Tamam abi. Sen yeter ki sinirlenme.
Benim sevgilim olsun.
Ya bu ne terbiyesiz bir çocuk ya.
<laughs> Nehir bir gelsene sen bana, ben duydum.
Gel. Kaybol lan. Ahmet sen de gel. Ya da fikrimi değiştirdim. Ahmet. Gelin gelin. İkiniz de gelin.
Efendim abi.
Gel lan. Gel.
Niye abi?
Ayşe.
Tamam abi.
Dur şurada. Ayşe diyorum. Ayşe dur. Ha, şimdi sen benimle gel Ahmet. Ahmet.
Tamam abi.
Bak şimdi bu basketbol potası. Al topları bunun üstüne atacağız. Bana
Ya yok yapmayın. Ahmet yapma.
Yap. Ahmet yapmazsan, Ahmet yapmazsam, Ahmet.
Abi. Dilerim ama ben ona böyle bir şey yapamam abi.
Oğlum bak yapmazsan bıçağı takarım sana çıkışta.
Tamam abi. Tamam. Ayşe özür dilerim Ayşe, bağışla beni.
At. Hadi at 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 at.
Aa, acı yapmayın, atmayın.
Aa, acısın, at lan at. İt herif seni, it kız.
Buna mecburum Ayşe. Özür dilerim.
At at at.
Tamam özür dilerim çocuk. Serseri çocuk.
Hayır öyle olmuyor. Vur vur vur. Vur vur. Al bakayım. Al bakayım. Al.
Abi bence bu kadar yeter abi, abartmayalım abi.
Ah.
Tamam.
Kız ölecek.
Serseri çocuk. Serseri diyorum. Lan Ahmet.
Efendim abi.
Sen bundan sonra benim sağ kolumsun. Bu da sol kolum. Şimdi Ahmet taşı beni lan sırtında taşı.
Eyvallah abi.
Taşı beni sırtında.
Tamam abi, taşırım abi. Sor.
Ha kantine götür lan beni. Hadi köle at.
Abi, abi ne armışsın? Tamam abi. Götürüyorum.
Ne dedin lan? Dur kafana vurayım. Tık. Acıdı mı lan?
Hayır. Acıdı abi, yapma abi.
Adam olacaksın o zaman. Adam ol bir daha.
Buyur abi, getirdim abi.
Ahmet. Şimdi bana bir cips al. Doritos al, Doritos.
Tamam abi, o iş bende.
Aldım aldım. Aldım tamam. Yam yam yam.
Lan ezik. Ben bu mahallenin abisiyim. Çabuk bütün paralarını bana ver.
Hadi lan oradan yürü git, bela arama. Hadi.
Ulan bunu sen istedin. Gel lan buraya.
Lan gel lan o zaman. O.
Allah oğlum sen benim de ben biliyorsun lan ezik.
Ha, gideyim bakayım. Hayda yine yapmış yapacağını. Sen kimsin lan? Oğlum.
Sana ne lan ezik.
Ben bu mahallenin abisiyim lan oğlum bak. Bunların sorunu ne? Serseri?
Eğer ki serseri bir adam gördüysen çakacaksın. Yoksa o sana çakar. Gel lan buraya gel. Gel takip et sen beni.
Nereye gidiyoruz oğlum?
Kızlar tuvalette gel lan. Gel. Gir lan. Hiç kimse görmesin kızlara girdiğimizi. Gel lan. Lan it herif.
Ne yapıyorsun lan?
Lan sen kimsin lan? Lan it herif sen kimsin lan?
Ah.
Kimsin oğlum sen? Kimsin? Ulan it. Ulan bunların sorunu sizin gibi ditleri dövmek oluyor.
Lan geber lan. Lüle.
Sizin gibi bipleri döveceğim şimdi. Lan lüle. Sen kimsin lan? Kimsin sen? İt herif, seni kızlar tuvaletinde döverim.
Aa, yapma abi yapma.
Şimdi anladın mı lan mahalle? Az önce abi değildik, ezikiydik lan. He sana neydik? Ne oldu lan şimdi, ne oldu lan?
Tamam abi, sen güçlüsün abi.
Abi yapma. Yapacağım ulan. Yapacağım. Seni kızlar tuvaletinde döveceğim. Al bakayım. Al bakayım. Neyse öldürmeyeyim, ben hemen ortadan tüyeyim. Sonra ölür filan. Bayıldı zaten hıyar herif. İyi misin lan? Lan Ahmet kalk lan.
İyiyim abi. Sağ ol abi. Teşekkür ederim abi koruduğun için.
Bir şey değil lan. Bizim Ayşe ne yapıyor acaba ya?
Bilmiyorum abi. Gidelim bakalım.
Hadi bakalım. Ha bak bu da piyano çalıyormuş.
Ben de burada piyano çalıyordum.
Ha buradaymış. Ha gideyim ben şu Ayşe'ye bakayım. Parası hazır mı lan? Ice cream'de çalışıyorum ya. Benim serseri arabam. Para hazır mı Ayşe?
Hazır abi.
Ver bakayım.
Buyur abi.
Ver. Güzel oldum. Tamam aldım. Acı gidiyorum. Şunu şöyle arabaya yükleyeyim. Çık. Burada da işte oh, Ahmet'in şeyi var. Ha, serseri arabam. Para hazır mı Ahmet?
Hoş geldin abi.
Para hazır mı?
Abi.
Ver bakayım.
Buyur abi.
Aldım. Güzel. Şunu da yükleyeyim şöyle
Eyvallah abi.
Kamyonete. Tamam şimdi gidebilirim. Oh, bankaya da şimdi birazdan geliyoruz. Serseri. Tamam. Brookhaven banka geldi.
Selam. Selam bankacı.
Aa, serseri sen misin lan? Bak bir yanlış hareketinde vururum ha seni.
Ya sus be. Güzel öldü. Teslim ol. Bankayı soyuyorum.
Yavaş gel, yavaş gel yahu. Şeytan doğruldur açla. Ne istiyorsun söyle.
Yürü lan. Gel kasanı aç. Dur şunu alayım. Yürü lan yürü.
Tamam.
Dön yüzünü, dön yüzünü. Dön yüzünü. Neredesin lan? Heh.
Şey yapma tamam.
Aç, aç, aç kapıyı.
Buradayım.
Kartı al aç. Kartı al aç.
Tamam bir dakika kart alayım.
Güzel. Tamam. Gel lan. Kodu ne bunun?
65 66.
Tamam. Oğlum ne salak bir kod lan. Herkes bulur bunu. Ben neyse bombayı da patlatacağım. Bu bomba uzak duralım biraz.
Yahu ne yapacaksın?
Güzel.
Tamam az götürüm biraz para var ne yapıyorsun?
Şimdi seni öldüreyim. Öl lan.
Hayır. Aa.
Güzel. Aldım paraları. Kaç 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 kaç.
Alo.
Alo beyefendi. Bir suç var. Banka soyuyorlar.
Tamamdır, biz hemen geliyoruz. Devrem, banka soyuyorlar, hadi gidelim.
Hayırdır Devrem ne oluyor?
Banka soyuyorlar Devrem.
Tamam hemşerim. Tamam hemşerim hadi gidelim.
Lanet olsun bunlar beni ne çabuk buldu. Kaç.
Hey, teslim ol.
Asla. Ben serseriyim. Araba git. Geliyorlar. Aa polis.
Hızlı ol lan. Senin için kötü olur.
Lan. Lan araba bozuldu.
Hapishanede düşürürsün.
Tamam abi. Abi tamam abi. Abi araba bozuldu. Tamam bir dakika durun.
Ver bakayım ellerini.
Tamam abi uzatıyorum.
Kelepçede deprem kelepçede.
Kelepçe.
Tamamdır kanka, kelepçeliyorum.
Tamam beni götürün siz. Ben burada oturayım. Siz de beni polis istasyonuna götürün.
Götüreceğiz zaten. Yedirmeyeceğiz zaten. Hadi atla.
Hadi.
Hadi devrem atla gidelim.
Tamam. Hadi gidelim. Ya of ya yakalandım oğlum ben sarsarıydım ya. Serseri çocuk. Serseri çocuk diyorum hala. Hadi götürsene be memur.
Hey memura konuşursun, bak akıllı ol, bir yıl daha atmayayım seni içeri.
Ulan memur buradan.
Doğru konuş lan bizle.
Ulan oğlum buradan çıkışta bıçağı takacağım sizin bağırsaklarınıza.
Aha tabi takarsın.
Senin.
Ama hadi git mahkemeye bakalım kaç yıl hapis yiyeceksin hapis cezası.
Ulan senin.
Belki de ömürlük yer.
Neyse tamam gidiyorum.
Hadi geç lan geç. Az konuş.
Senin gibilerini biz çok gördük.
Tamam.
Senin gibi tehdit edenleri biz çok gördük koçum. Hadi.
Tamam lan. Ama elbet buradan çıkacağım.
Tabi tabi.
Dostlar eğer bu video 10 like gelse bunun ikinci bölümü gelecek. Görüşürüz. Bay bay.